Hepinize arkadaşlar, ben Oyna Bakan. Bugün sizlerle birlikte BRAWL Stars oynuyoruz ve yanımda EYMEN var. EYMEN, nasılsın?
İyiyim arkadaşlar. Siz nasılsınız arkadaşlar?
<laughs> Evet, siz de iyisinizdir umarım. Gördüğünüz gibi Eymen'e Lou çıktı.
Dükkandaki ücretsiz kutudan çıktı ya.
Harbi mi?
Evet ya.
Ben de mi açsam artık? <laughs> Oranı belki yükselir. Vakit kaybetmeden ben böyle... Aa, bunda şey var da doğru.
Ama gizemli de çıkabilir belki. Oranı çok yüksek.
Bana gizemli çıkma oranı daha yüksek. Ama efsanevi çıkma oranı en düşük benim diyebiliriz.
Yani.
Harbiden en düşük benim. Senin oranın kaç?
Oğlum Tara var oyunda. Aksesuarını kullanıyor.
Aa, şeyin aksesuarı o.
Tara'nın değil mi?
Hayır. Leon'un. Pardon, Lu diyordum az daha. Geri çekil.
Hayır hayır, Tara. Tara var oyunda.
Hayır, burada şey var ya.
Ama Tara var oyunda. Aksesuarı da var oyunda.
Şeyin aksesuarı da var Leon'un.
Uf, Piper var.
Ya abi ya, uzaktan uzaktan alır ha bu bize.
Hadi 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 hadi.
Aa, bas bas, at ultini. Tam ortaya at.
Attım.
Adam.
Tamam.
Ben şimdi korkuyorum biliyor musun?
Tamam, al sen onu.
Alamam.
Al. Hayır hayır hayır, çok sıkıntı.
Korkuyorum. Klon mu bu?
Hayır. <laughs> Bir takım temizledik. Çok güzel.
Dut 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 dut. Şöyle mi atsam?
Arkadaşlar bu ya Osman 1000 abone olunca ben size bedava Amber. Hadi görüşürüz.
He, 1000 abone. <laughs> 1000 abone.
Oğlum ortaya saldırmayacaktım.
Aynen ya.
Ortaya.
Evet, geldim.
Tam ultim var. Attım.
Bul geldi lan, hayırdır. Burada birisi var.
Burada Mortis var. Gel. Gel şu Mortis'i öldür.
Tamam.
Gel ikimiz beraber gidelim.
Ben buradan. Burada birisi var. Abi ama ya.
Aa.
Neyse, üçüncü zaman ben hiç kupa almıyorum. Kendisi alıyor, ben almıyorum.
<laughs> 6-4 aldım.
Görev var diye ben bir şey yapmıyorum aslında. EYMEN, taktik ne biliyor musun? Çalıda duracağız.
İyi, tamam. Ben Lulu'yum.
Keşke can şeyini alsaydım, aksesuarını. Değil mi EYMEN?
Evet ya. Keşke.
Ama keşke. <laughs>
Yani keşke. <laughs>
Keşke bana bir albayraf çıksaydı.
İkimiz, ben Lu, sen al bayrak. Of. Ortalığı yardım yaparım. Şu Hulk'u ben alayım.
Aynen.
Hulk'u alayım.
Mike var.
Tamam, sen şu Hulk'u alıyorum ben.
Gel, gel oğlum, oğlum iki taraftan geliyorlar.
Abi ya. Arkadaşlar herkeste de albayraf var. <laughs> Ben kıskanıyorum.
Ben de ya.
Albayraf olsun, başka bir şey olmasın. Şaka tabii ki de olsun. Yani o kadar da değil.
Aha, oha, tahmin ettim.
Oğlum ben sıktım ama benim menzilim yetişmiyordu.
Ya.
Bir harita mı değiştirsek?
Ne ya.
<laughs> Dur dur ben şey alacağım. Bu aksesuarı. Eymen çalıda duracağız. 2'ye kadar.
Ha?
2'ye kadar.
2'ye kadar. İyi, tamam.
Tamam.
Ama ortaya biz de almayalım. Etrafımızdaki yükleri alalım. Bak şurada bir tane yük var. Onu alalım.
Sen git al, ben burada duracağım.
İyi tamam.
Ya da ben şunu da alayım.
Aa, iki tane yük var. Çok güzel. Sen onu al.
Ama burada da adam olabilir. Dikkatli olmalıyız ondan.
Ben şu yükü de alayım.
Aa yok.
Aldım.
Aldım.
Ben de şu yere pustum. Ben pustum.
Geliyorum.
Ben pustum. <laughs> Bir de bugün çıktı ya Lu. Çok. Bir de tam aksesuar sandım ama Lu çıkmış.
Bana hep aksesuar çıkıyor.
Bunu lan arkadaşlar bu arada var ya bir neydi ondan?
Ne?
Bir senedir karakter çıkmıyordu ve sonunda çıktı ya. Bir senedir.
Bana hiç çıkmıyor oğlum.
Bana bir senedir çıkmıyor.
Abi ben bir kromatik istiyorum ya.
Bana Lu çıktı.
Ben bir efsanevi istiyorum. Çünkü Spike aldım ya.
Bir şey diyeceğim ha. Ben 3 kromatik var. Vallahi bende 3 kromatik var. Birincisi Surge, ikincisi Gale, üçüncüsü de Lu.
<laughs> Değil abi değil ya. Bu arada 3 ha.
Bir de
Bunlar savaşıyor, biz 2'ye kalacağız.
Colette. Colette olması lazım.
İşte ben böyle böyle kupa kasarım ha.
Ben de. <laughs> Hatta ben şu an 20 kupaya kadar kasarım.
Uzun sürüyor ama.
Oğlum buradan çıkmamız lazım. Gaz geldi. Oğlum ölmüyorlar şu takımlar.
Ya bir bul öldürdü, aferin bul. Gel şu çalıya gidelim.
Gördüler %100 galiba.
Yok oğlum ne görecekler. Gelirlerse ben buradan tak vururum. Sen de yapıştır.
Vallahi.
Abi bir ölmedi kimse ha. Uyuz oldum.
Vallahi ya. Bence herkes ortada ama çok kötü bir yere saklanıyor.
Gel biz de gidelim. Şimdi aniden ölüyormuşuz. Aha. Gel bunlar.
Ha, oğlum kötü.
Gel yardım edelim.
Ay!
Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk.
Tık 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 tık.
Tuk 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 tuk.
Tamam, çok güzel.
İşte bu.
Tamam oradalar. Buradalar. Ulti yaptım oraya.
Tuk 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 tuk. Oy mis gibi aldım.
Tamam. Çok güzel.
Yargı dağıtıyor baba.
Bağırma bağırma. Güzel oldu. Artı 9 kupa. Ben kaç kupa oldum lan? 15.237 kupa olmuşum. Çok güzel.
İşte EYMEN. <laughs> Hadi.
Hep böyle pusarsak var ya, of. Çok güzel olur ya.
Şimdi çalıya falan girelim. <laughs> Direkt.
Ben şunu kalacağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an 2'ye kaldık. Muazzam olaylar oldu daha demin.
Aha! Ben öldürdüm.
Ne ara öldürdün? Ben hiçbir şey görmedim ben.
Ben de. <laughs> Aa, 9 rütbe oldu benim bu. 9 rütbe oldu.
Tamam, iyiyim.
10 rütbe yapacağım.
Hadi ya, benim bir 400 yapalım ya. Hadi ya.
400 ne lan?
Ha?
400 ne?
9400.
Ha.
EYMEN anca uyandı ha.
<laughs> Aa, 10.000 kupa olacağım ha, az kalmış. 14.000 kupa olacağım. Ay 10.000 kupa olacağım. Pardon. <laughs> 14.000 ne ya?
Gir şuraya.
Sen
Sen kutu kas, ben buradayım.
hemen etraf.
Ben buradaki kutuyu kolluyorum.
Bir takım yanımda.
Ben buradaki kutuyu kolluyorum. Adamlar gelirse takçı.
Ben de kutu arıyorum şu an.
Evet arkadaşlar, Eymen'in yüzünden öldü gitti. Mike'ı öldü.
Ay ben öldüm.
Sonra
Nani'nin ultisini öldüm ya.
atıyor arkadaşlar bak. Mike onun canını gitti düşürdüm. Ben oradayım. Adamlar bana full dalıyor. Gitti.
Ve ama bir can kaldı tam Osman'ın orada.
Yani. Bu gelmiyor hala orada bir şey, Dynamike'ı öldürmeye çalışıyor. Gitti hani ona bir ulti attı. Bu da öldü. Püh sana. <laughs>
Hadi hadi hazır hazır hadi. Hemen -1 yedim.
-1, ben -4.
Oha.
Gel şu kutuları alak ya. Moralim düzelsin.
Kutuyu alınca morali mi düzeliyor senin?
Yo. Ondan.
Alsana.
Ne pardon. <laughs>
Al şurada bir tane daha yük var. Ben şu yükü alıyorum.
Oğlum. Hı. Hı.
Dur şu altta bir tane daha yük var. Onu da alacağım.
Tamam geliyorum. Ya abi dur ya.
Aldım.
Şurada bir dur ya abi.
Kral
Evet arkadaşlar.
yine 5. olduk.
<coughs> Ha 5. değil oğlum, 3. olduk. Ha yok 4. pardon. Hep senin yüzünden.
Oğlum bu sefer iyi, tamam hadi bak. Güzel bir pusu. İki kişi var.
Bu sefer şey aç ya. Ne açsan? Şey aç. Harita. Günün adayları aç.
Şey savaş topu açtım.
Günün adayları aç.
Ya hayır. Savaş topu.
Tamam, savaş topu.
Ya
Ben ne alacağım? Frank alayım bari.
Spike al.
Yok oğlum, Frank alacağım. Azıcık Frank'le oynayayım. Çok biliyorsun, hep büyük rütbeli karakterler aldırıyor bana. Benim kupam düşüyor.
Bugün 3 Mart.
Ha?
Bu arada annemin doğum günü 15 Mart'ta başlıyor.
Hı. Oo, albay al. İşte albay.
Ya herkes de var ya.
İşte albay Frank ile değiştirelim mi Frank ile? Bir de Maksat Frank'i seviyormuş. Ben de ona Frank'i veririm.
Arkadaşlar şaşırdım.
Abi çok kötü. Aa ben dedim ya bunu oynamayalım.
Aa, bizde de bayrak var.
Ama bizde zaten Albayrak.
Ha.
Oğlum ya bu Frank geç ulti atıyor ya. Direkt zaten biz golü yedik.
Oğlum hayır.
Ben de hala burada bekliyorum ya. Ya Frank. Ay Frank diyorum. Gale.
Ay.
Ya Gale senin ultine he. Arkadaşlar yani. Boş yere atıyorum ha. <laughs> Vallahi hiçbir sebebi yok.
Hadi yaptım, attın mı al bayrağı?
Ölecek.
Ali kim lan?
Ha?
Bizim Ali lan mı yoksa? Senin kardeşin mi?
Hangi Ali? Purali mi?
Hayır hayır Ali. Yani şey Ali yazıyor ya.
Nerede?
Al bayrak.
Ha.
O.
Aa kardeşim.
Aha harbi ha. Kardeşin al bayrak çıkmış.
Vay Ali benden saklamış. Şşt, bana pas at, bana pas at. Ali, Ali.
Ya oğlum.
Al bayrak ya, bir şey beceremedin. Bir pas atacaksın. Dönüyorum yarım saat.
Benim 120 kaldı. Önümüzde bak. Ha ikimiz de öldük. Dur ben geliyorum. Ultim var mı? Lütfen olsun. Yok. Çok kötü oldu arkadaşlar.
Aynen ha, bayağı kötü oldu.
Geçen bilmiyorum. Kurtaramadım.
Ya bana ne yeter ya.
Tamam. Tamam.
Ya havadayım nasıl atıyor? Bu nasıl bana vuruyor yeter. Aşırı uyuz oluyorum şu an ya.
Ben şuradayım.
Bana bir Amber çıksın.
İşte.
Ortalığı dağıtırım.
7.
Zaten 6 saniye kalmıştı.
Oğlum ya çok kötü eksi yedim ben.
En çok ben yedim. Bu eksi yemiyor ki, eksi 0.
Bak şu değil çok bir şey. <laughs> Eksi.
Allah'ım ya.
Ben bu başlamış.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir daha Eymen'le video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın, değil mi Eymen?
Evet.
Hoşçakalın.